Merhaba, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından hazırlanan Strateji Geliştirme üç adlı programımıza hoş geldiniz. Bu programda ele alacağımız konumuz performans göstergeleri olacak. Performans göstergeleri belirlenen hedeflere ne ölçüde ulaşıldığının ortaya konulmasında kullanılır. Performans göstergeleri ölçülebilirliğin sağlanması için miktar ve zaman boyutunu içerecek şekilde ifade edilir. Bu çerçevede performans göstergeleri girdi, çıktı, sonuç, kalite ve verimlilik göstergeleri olarak sınıflandırılır. Girdi göstergeleri bir politika, ürün ya da hizmetin üretimi veya sunulması için gerekli olan beşeri, mali ve fiziki kaynaklardır. Çalışan personel sayısı, kullanılan laboratuvar sayısı, düşük emisyonlu toplu ulaşım aracı sayısı girdi göstergelerine örnek olarak verilebilir. Çıktı göstergeleri üretilen ürün veya sunulan hizmetin miktarıdır. Çıktılar genellikle somuttur ve ne üretildi ya da sunuldu sorusuna cevap verir. Çıktı göstergeleri çoğu zaman idarenin doğrudan kontrolü altındadır. Ancak her zaman erişilen sonuçların düzeyiyle ilgili bilgi vermez. Mezun olan öğrenci sayısı, bakım onarımı yapılan karayolu uzunluğu, geri dönüştürülen katı atık miktarı da çıktı göstergelerine örnek olarak verilebilir. Sonuç göstergeleri üretilen ürün veya sunulan hizmetlerin sonucunda ortaya çıkan etkilerle ilgilidir. Faaliyetlerin ve üretilen çıktıların amaca ulaşmada ne derece ve nasıl başarılı olduklarını gösterir. Sonuç göstergeleri nasıl bir sonuç bekliyoruz ve nasıl bir etki yaratmak istiyoruz sorularına cevap verir. Mezunların aktif iş gücüne katılım oranı, bakım onarım çalışmalarının yapıldığı yollardaki kaza sayısında azalma, havası en kirli iller sıralamasındaki yeri sonuç göstergelerine örnek olarak verebiliriz. Kalite göstergeleri ürün veya hizmetlerden yararlananların beklentilerinin karşılanma düzeyini gösterir. Kalite göstergelerine eğitim hizmetlerinden memnuniyet oranı, bakım onarımı yapılan karayollarında öngörülen süre içerisinde tekrar bakım ve onarım ihtiyacı, göstermeyenlerin oranı ve belediyenin hayvan koruma hizmetlerinden memnuniyet oranı örnek olarak verilebilir. Verimlilik göstergeleri çıktı ile bu çıktıyı elde etmek için kullanılan girdi arasındaki ilişkiyi ifade eder. Verimlilik göstergelerine de mevcut kaliteyi koruyarak öğrenci başına düşen maliyet, birim karayolu başına bakım onarım maliyeti, toplu taşıma araçlarının kilometre başına yakıt maliyeti örnek verilebilir. Girdi ve çıktı göstergeleri tek başlarına hedeflere ne düzeyde erişildiğinin ölçülmesi için kullanılmaz. Yani girdi ve çıktı göstergeleri tek başına bu işi ne için yapıyoruz sorusuna cevap vermez. Ancak verimlilik, kalite ve sonuç göstergeleriyle birlikte kullanıldığında hedefle bağlantısı daha güçlü bir biçimde kurulur. Örneğin şehir içi erişilebilirliğin artırılması hedefine ilişkin yapılan yol uzunluğu göstergesi ancak ulaşım süresi gibi bir sonuç göstergesiyle birlikte kullanıldığında bir anlam ifade eder.
Doğrudan ölçülmek istenen hedefe odaklı basit ve daha az miktarda gösterge kullanmak her zaman tercih edilmelidir. Yani bir hizmet alanında birden çok ve farklı verimlilik ve sonuç göstergeleri kullanmak mümkündür. Ancak her ilave gösterge ve bunun için toplanacak veri ilave maliyet ve zaman anlamına gelmektedir. Örneğin verimlilik, sonuç ve kalite göstergelerinin hepsini izlemek ilave bir maliyet unsuru oluşturuyorsa bunlardan seçilen bir tanesi izlenebilir. Sırf elde veri olması o verilerden oluşacak göstergelerin anlamlı olduğu sonucunu doğurmaz. Bazen ölçülmek istenen performansa göre veri temin etmek yerine elde bulunan ancak hedefin ölçülmesi için anlamlı olmayan verilere göre performans göstergelerinin oluşturulması tercih edilebilir. Bu durumda gerçek anlamda bir performans ölçümü yapılmış olmaz. Göstergelerdeki genellemelere dikkat edilmelidir. Bazı durumlarda kullanılan göstergeler birimler arasındaki ya da hizmet sunulan şehirdeki farklılıkları gizleyerek gerçek durumun ortaya çıkmasını engelleyebilir. Göstergeler şehir düzeyinde ortalama performansın iyileştiğini gösterebilir ama buna rağmen örneğin belirli mahallelerde hizmet kalitesi ciddi olarak kötüleşebilir. Dolayısıyla belediyeler göstergelerine kurum içindeki birimler ya da şehir içi coğrafi birimler bazında da izlenmesi tavsiye edilmektedir. Göstergeler paydaş gruplarının özelliklerine göre farklılaşabilir. Örneğin göçle gelenler, yoksullar, engelliler ya da okuma yazma bilmeyenler belirli hizmetlerden diğerleri kadar yararlanamayabilir. Bu dezavantajlı gruplar için özel hizmetler veya hizmete erişim yöntemleri geliştirmek gerekebilir. Göstergelerin veri kaynaklarının çeşitliliği verinin yönetiminin önemini arttırmaktadır. İdarelerin fiziki ya da elektronik kayıtları, denetçi değerlendirmeleri, teknik ölçümler, anketler, toplantı sonuçları, hatta sosyal medya bildirimleri hedef ve göstergelerle ilgili veri sağlayabilir. Bununla birlikte verilerin toplanma maliyeti, veri kaynaklarının ve veri toplama yöntemlerinin neler olduğu, veriyi kimin toplayacağı, verilerin hangi sıklıkla toplanacağı, veri analizinin kimin yapacağı, veriyi kimin raporlayacağı ve veriyi kimin kullanacağı unsurları dikkate alınmalıdır. Amaç ve hedeflerin başarı düzeyinin değerlendirilmesi açısından yeterli sayıda ve nitelikte sonuç ve çıktı göstergelerine yer verilir. Ayrıca üst politika belgelerin ile idarelerin sorumlu oldukları bütçe programlarında stratejik planda yer alan hedeflerle ilgili performans göstergelerinin bulunması durumunda bu göstergelere öncelikle yer verilir. Örneğin kadın istihdamının artırılması hedefine ait performansı ölçmek için on birinci Kalkınma Planı'nda iki sonuç göstergesi belirlenmiştir. Bunlar kadınların iş gücüne katılım oranı ve kadınların istihdam oranıdır.
Bu durumda idare bu iki göstergeyi de içerecek şekilde kadınların iş gücüne katılım oranı, kadınların istihdam oranı, bakım yükümlülüklerinin azalması sayesinde iş gücü piyasasına giren kadın sayısı, girişimcilik desteklerinden faydalanan kadın sayısı, girişimcilik destekleri sonucunda kadın istihdamındaki artış oranı performans göstergelerini belirleyebilir. Performans göstergeleri belirlenirken dikkat edilmesi gereken hususlar şunlardır. Hedefin başarı düzeyini ölçebilecek sayı ve nitelikte olmalıdır. Her bir hedef için kullanılacak gösterge sayısı en az bir, en fazla beş olmalıdır. Kalkınma planı ve diğer üst politika belgeleriyle sorumlu olunan bütçe programlarında göstergeler bulunması halinde bu göstergeler kullanılmalıdır. Mümkün olduğunca sonuç göstergeleri belirlenmelidir. Belirsizlikten uzak, açık ve kesin olmalıdır. Göstergeler için kullanılacak veri seti doğru, tutarlı ve zaman içerisinde karşılaştırmaya imkan verebilecek nitelikte olmalıdır. Aynı gösterge ifadesi içerisinde ölçülecek birden fazla unsur olmamalıdır. Göstergeler, tespitler ve ihtiyaçlar tablosunda yer alan hususları kapsamalıdır. İdareler performans göstergelerini geliştirirken kullanılacak gösterge verilerinin nasıl temin edileceğini belirler. Veriler bilişim sistemlerinden otomatik olarak temin edilebilir veya farklı yöntemlerle veri girişi yapılarak da sisteme alınabilir. Stratejik planda izleme ve değerlendirme faaliyetlerinin etkili bir şekilde gerçekleştirilmesi için performans göstergelerinin başlangıç değerleriyle plan dönemi sonunda hedeflenen değerleri birlikte sunulur. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan stratejik plan için verilen bir performans göstergesi örneğini şu an ekranda görmektesiniz. Bu örnekte kadınların iş gücüne katılım oranı ve yayımlanan doktora tezi sayısı performans göstergelerinin yıllara göre dağılımı yansıtılmaktadır. Performans göstergesi değeri belirlenirken dikkat edilmesi gereken hususlar da şu şekilde sıralanır.
Gösterge, önceki dönem stratejik planlarında kullanılan ve yeni planda da kullanılacak bir gösterge ise gösterge değerine ilişkin geçmiş eğilim dikkate alınır.
Gösterge değerleri kümülatif yani birikimli bir biçimde belirlenir. Göstergelerin başlangıç değeri mevcut değil ya da bilinemiyorsa öncelikle ölçüm için bir yöntem geliştirilerek mevcut durum tahmin edilir. Göstergeye ilişkin mevcut durum verisine plan dönemi içerisinde ulaşıldığı durumlarda hedef değerlere dair güncelleme ihtiyacı olup olmadığı gözden geçirilir. Verisi olmayan performans göstergeleri için idare kendi veri bankasını oluşturur. Performans göstergeleri için verinin nasıl temin edileceği belirlenir. Veri kaynağı mevcut operasyonel sistemler olabileceği gibi anketler, odak grup çalışmaları, mülakatlar ve gözlemler aracılığıyla temin edilecek yeni kaynaklar da olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından hazırlanan Strateji Geliştirme üç adlı programımızda sizlere performans göstergeleri konusunu anlattık. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.